Evet arkadaşlar, Bulgaristan-Türkiye maçıyla beraberiz.
Zeki ve Ferdi tercihleri sahalarında.
Çok kritik bir maça çıktık. Buradan 3 puan almamız lazım.
Beklerinde Montella önde de Osimhen izliyoruz.
Hatta avarajı da kapatsak çok iyi olur ama ilk önceliğimiz 3 puan.
Dimitrov görüntüde. Alexander Dimitrov 21 yaş altı Bulgar milli takımının başındaydı.
3 puan alalım. Allah'ın izniyle avarajı da kapatacağız.
Ard arda gelen kötü sonuçların ardından Dünya Kupası elemelerinde takımın başına getirildi.
Güzel jenerasyonumuz var. Güzel oyuncularımız var. İnşallah. Ya ben farklı bir skor bekliyorum buradan işin gerçeği.
Bir teknik adam değişikliğine gittiler.
Ne diyorsun Mert sen?
Oyunu durdurdu maçın hakemi Çotev yerde kalan isim bir sakatlık geçiriyor.
Vallahi geçenki maçın telafisi olarak bu maçı almamız lazım. Dünya Kupası için de harbiden çok önemli. Kağıt üstüne baktığın zaman Bulgaristan zayıf bir kadro.
Ve Vincenzo Montella A milli takım teknik direktörü ekranlarımıza geldi.
Ama işte kadronun zayıflığına bakılmıyor. Biraz oyuncu ruhuyla alakalı bir şey oluyor genelde. İnşallah kazanırız diyorum. Zemin çok dikkatimi çekti.
Serbest vuruşu kullanacağız.
Zemin bayağı kötü gibi. İnşallah futbolcular için sıkıntı olmaz.
Arda hafif sekiyor.
Tamam.
Arda koşu var.
Çok güzel.
Verdi pasını.
Hadi iyi bir orta yap şuradan.
Biz şurada
İçeride 4 oyuncumuz.
Aha. Oo çok güzel.
Yerden iyi yere. Şut pozisyonu.
Anlamı direkten
direkten döndü la.
Üst direk.
döndü.
Şansa bak.
Vallahi gol sandım lan.
Top direkten döndü harbi.
Orkun Kökçü sol ayağıyla denedi şansını. İçeriye koşular var. Hakan.
Tamam.
Of!
Güzel aldı.
Haydi Arda.
Attı!
Oo!
Arda! İşte bu çok güzel geçti vallahi.
Bu. Bu.
Süper.
Çocuğun da hiçbir faydasını görmedik diyoruz. Bak bebe çaktı geçti.
11 dakika direnebildi.
Ya bu artık o kadar da olsun ya. Yapsın artık bu işleri.
Helal lan sana.
Çalhanoğlu Arda Güler
Aferin. İşte bu.
Güzel. Çok güzel soğukkanlı geçti bebeden.
işbirliği golü getiriyor.
Beşik arası attı değil mi orada?
11.
Orada bir hareket yaptı
dakika
Bacak arası attı.
ama görmedim tam ne yaptığını.
1-0 öne geçiyoruz.
Bacak arası attı önündeki çocuğu adama.
Aferin oğlum. İşte bu be.
Türkiye'nin harika çocuğu Arda Güler yaptı ortayı.
Al.
Ceza sahasına dikkat
Ayağa kaydı la.
Al zemini boktan gol.
edin.
Ayağa kaydı ya.
Al zemin işte sana.
Anında cevap geldi Kirilov'dan.
Boktan gol.
1-1.
Şu Zeki ya belki böyle milli takımda böyle oynuyor. Yani Roma'da hiç izlemediğimiz için.
Bebe Roma'da abi bebeği şey de istiyor.
Hani ben ama milli takımda Zeki'nin hiç iyi oynadığı zaman hatırlamıyorum. Ama inatla bebe Roma'da oynuyor abi.
Taç atışını kullanacak Christian Petrov.
Oynuyor boş ver. Bir de adama daha yeni sözleşme de teklif ediyorlar.
Bulgar milli takımında.
Ya işte diyorum ya.
Başka...
Belki belki orada Roma'da iyi
Bence biraz takım arkadaşlarıyla ilgili.
Ya ben mi
oynuyordur.
Uzun bir taç atışı.
yanlış duydum? Manchester United de hatta talipmiş.
Despodov'a doğru. Gittik Sofya'da.
Bizim aşağı taraf daha güçlü ya yukarıya göre.
Vasil Levski stadında.
Aşağıda Kenan'la Ferdi var.
Oradaki adam güçsüz demek ki oradan o yüzden oynuyorlar.
Tam hücum oyuncusu.
Bence ondan da olabilir.
Bilemedim.
Açığı çok veriyor sonra.
Abdülkerim karşıladı. Orkun, Kenan var. Kenan Yıldız birebir yakaladı rakibini ilk defa.
Tamam hadi. Tamam.
Nefis geçti Kenan.
Çok güzel.
Bir
Çok.
Tamam.
çalım
Faul.
Oo! Ver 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 ver.
sert.
Sarı kart.
Tehlikeli bir noktada.
Sarı kart ver tıra.
Şansı şimdi milli takımımız için.
Adamı tıraşladı bir aşağı bir yukarı.
Lan 75 milyon euroluk oyuncuya sen nasıl giriyorsun?
Kenan Yıldız yapıştırdı topu ayağına.
İp ne?
Nefis geçti rakibini. Ardından Popov'un faulü var.
Milli takımda da 75 milyon euroluk oyuncu olunca iyi, farklı
Keytinden
Aa, iyi oluyor.
bir <laughs> özgüven oluyor.
geçti Top Kenan'ı kaldırdı.
Kenan 2 sene önce 1 milyon euroymuş da piyasa
Şimdi bir
Evet.
değeri. Ya işte oynadığın takım
Trabzon şansı.
2 sene önce baba keşfetti biliyorsun, hatırlıyor musun Gülsüm?
çok önemli ya.
Aslında bir Eren Elmalı da Kenarda
Kaç tane takım istiyor biliyor musun Kenan'ı? 5-6 tane takım var.
Tabii isteyebilir ya.
hakeme bunu söylüyordu zannediyorum işte topu.
Bir de Beşiktaş'ta bir çocuk var. O da güzel oynuyor. Bakın burada söylüyor.
Çalımı yediğini anladı, ters çalımı ve hemen orada müdahaleyi yaptı.
Devrim diye bir oğlan var. Çok güzel oynuyor. Çok beğendim bak onu da.
Ve isteyen takımlar arasında Liverpool, Arsenal, Manchester United, Chelsea.
Şimdi önemli bir duran top şansı. İki kaliteli ayak.
Ben Juventus'tan ayrılmam abi, onun yerine olayım.
Arda Güler, Hakan
Aynı takımlar
Manchester United
Çalhanoğlu
Arda'yı da çağırıyor.
rekor teklif yapacakmış herhalde.
gerisinde Merih Demiral, Abdülkerim stoperlerimiz
90 milyon euro teklifte gidiyormuş.
Manchester United mı?
ceza sahasına geldi.
Kenan için de giderse var ya kariyeri biter.
Vallahi gitmesin abi ya.
Haydi çocuklar.
United çok kötü. Ama Liverpool'a falan çok yakışabilir.
İşaret geldi Godinho, geldi ceza sahasına. Arda Güler yaptı ortayı Arda.
Bitti.
Savunma karşıladı ve ilk yarının son düdüğü geliyor Luis Coutinho'dan.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Bulgaristan 1, Türkiye 1.
İlk yarıda karşılıklı goller, bir birlik eşitlik var Vasilevski stadında.
Yani Türkiye iyi oynamıyor. Seyir zevki iyi olan bir maç değil. İkinci yarı görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Oğuz'dan koşular olsun. Top rakip yarı alana geçti Orkun.
Bu arada abone olmayı unutmayın gençler.
Hala onda.
Emeklerimizi boşa çıkartmayın.
Gol beklentisi var.
11 olmamıza da çok az kaldı.
Oyuncularımıza karar devam.
Sizin desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Şimdi Mito uzun oynadı.
60 abone kalmış.
İyi, 60 mı? Oo süper.
Hemen.
Hemen 60 abone, 60 aboneyi tıklıyoruz.
Merih Demiral.
10.000'imizi bir yapalım gençler. İnşallah Allah'ın izniyle büyümeye devam edeceğiz.
Oğuz Aydın. Savunmada Abdülkerim kaleye baktı.
Anam gol sandım lan.
Kerim kaleyi düşündü.
Hadi be.
Vallahi gol sandım ha.
Bu kadar kapalı savunmalara şut atmak da lazım.
Lazım.
Yani
Savunma arkasına
Tamam güzel.
Müthiş bir pas.
şimdi Kenan haydi Kenan kaleye doğru.
Güzel.
Aha! Gerizekalı kendi kalesine attı.
<laughs>
<laughs> Şu az önce kendi kalesine vuran sandım la bu.
Adam! Abi bu adam bizden, ben bir yanlışlık bu adamı şeye soktuk bunu, ajan soktuk oraya.
La bir şey söyleyeyim, istersen atamaz la şöyle gol.
<laughs> Ben de kenar attı sandım vallahi.
Aşıttırma baba.
Yanımızda.
İstesen atamaz aşıttırma.
Adam.
Ama ilk yarının şeyi bu.
Ters vuruşu yapan isim topu kendi
Ödeşmesi. Haksız mıyım?
Abi adam ilk yarıda denedi olmadı. İkinci yarıda bir daha çakayım dedi.
Hayır, ilk yarıda da biz balığına yediydik böyle.
Kenan zorladı.
Adam istese vuramaz da böyle.
Adam kaleci yapmış aslında onu.
Topu kendi ağlarına gönderdi.
Yok, açtırma gitmiş. İstese böyle vuramaz.
Yok. İlk yarı denedi olmadıydı. <laughs>
Bizim Samet Akaydın gibi aynı bu da.
Sürekli onu deniyorlar.
O koş koş atıyor atıyor.
Boşluk var, oraya döndü. Arda'nın pası iyi.
Geldi gol ya bu gol bu gol.
İleri geliyor. Ceza sahası dışı. Arda.
Bu gol.
Kenan haydi.
Gol! Lan bu gol diyorum ya. <laughs>
Kenan!
Bu gol.
Kızı.
Bu gol diyorum baba. Ben biliyorum ya, gelişinden anladım golün.
Aferin lan. Bak Kenan da atsın bir tane dedim, o da şaktı.
Bir anda 3-1 oldu Kenan Yıldız. Harika başladık ikinci yarıya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tella.
Sahanın diğer tarafına geçmemiz de etkili oldu zeminde.
Bana da öyle geldi ha.
Burası biraz daha iyi zemin olarak bir de.
Biraz daha zemin iyi aynen.
Bak bu tarafa bak biraz.
Yaklaştığımızda neler olabileceğini 5 dakikada gösterdik.
Ne güzel pas attı lan. Kim attı o?
Arda'dan nefis bir asist.
Arda atmış. Arda da var önünü harbi güzel bırakmış böyle.
Kenan'dan harika gol. Köşeye nefis gol.
Kenan da müthiş köşeye. Yani tam yan fileye vurmuş.
çok güzel bir gol.
Bu tam forvet golü biliyor musun?
Biraz o savunma şeyleri bir bozulunca fevkalade imkan doğdu.
Bir de fake atmış da vurmadan önce. Ya şu Kenan var ya gerçekten Bizim de Lamine Yamal'ımız Kenan abi.
Ben beğeniyorum abi çocuğu. Ben çocuğum.
Kenan, Kenan nefis geçti.
Ne var?
Kenan, Kenan.
Eyvah!
<laughs> Çok.
Eyvah eyvah!
<laughs>
Eyvah eyvah! Ne çakıyor, ne çakıyor?
Geliyor geliyor. Aradaki farkı kapatacağız açı. <laughs>
Ne çakıyor bebe var ya. Bir şey söyleyeyim, bilekleri çok temiz ya.
Gel gel.
Köşeye bırakıyor, tık diye bındırıyor ya.
Aynen.
75 milyon euro, yanlış anlaşılmasın. <laughs>
Ama adam hak ediyor ya.
Plase.
20 yaşında futbolcu, oğlum offside olmasın. Oo yok.
Offside yok yok yok.
Yok bu
Su bozuyor.
Yok yok. Kontrole bak. Topu soluna çekişine bak. Bitiriciliğe bak. Eyvah eyvah. Abi bitiriciliğe baksana baba ya.
Çok güzel ya, aynen öyle.
Bak kontrole bak şimdi, bak topu sağ bak nasıl çekiyor önüne bak.
Çok güzel vuruyor.
Abi çok güzel bitiriyor ya.
Abi Yıldız. Bizim ligimizin de Osimhen'i bu.
Kenan'a Juventus'ta çok yakışıyor lan.
Bak nerede oynuyorsa oynasın.
Ama Juventus'ta da belli bir yerden sonra piyasasını yükseltemez baba.
Baba yükseltir yükseltir belli olmaz oğlum ya.
Sabit kalır. Çünkü Juventus çok eski Juventus değil, biliyorum işte, görüyorum adamlar.
Önemli maçımız var şimdi.
Eser yok baba Juventus'tan.
Eğer Liverpool'da oynamış olsa var ya.
Sarı kart sınırı.
Anasına bak.
Ama çok şey var ya.
Liverpool'da oynasın.
Liverpool'u da cozuttu ya. Ben olsam Arsenal'e giderim.
Yok. Premier Lig'de bak, Liverpool demeyeyim.
Yüksekti.
Premier Lig'de oynasın.
Aha. Aha.
Offside olmasın.
Değil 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 la.
Premier Lig'de oynasın Kenan. Bu şekilde bak, bu seviyede oynasın.
He.
Kafadan 150 milyon. Bak direkt piyasası. 130-150 milyon bak. Premier Lig'de İtalya'da falan nasıl? Premier Lig'de direkt 2-3 katına çıkıyor baba piyasa.
Ceza sahasına doğru.
Acayip bir şey. Premier Lig'de piyasa değeri çok hızlı yükseliyor oyuncunun.
Evet.
Arda topun gerisinde Arda Güler.
Aha gol! <laughs> Ah, Zeki!
Zeki Çelik.
Zeki!
Zeki. Bir tane daha atın.
Roma'nın yıldızı Zeki Çelik. <laughs> Roma'yı fetheden Zeki Çelik attı golü.
Oğlum çok da atmayın, adamların ülkesini yazık la.
Atsın lan, dur oğlum, aradaki şeyi kapatalım. Ulan oğlum yazık diyorsun da bize de yazık.
Yok yazık la. Adamlara da yazık la.
Bak bize çaktılar 6 taneyi.
Üzüldük ama o gün uyku tutmadı.
Oğlum ne yapalım ara bizim 6'yı çakalım da en azından bizim şu aradaki avarajı yok, avarajı kapatalım bari.
Namımızı mı kurtarak diyor. Yok. Bir de namımızı mı kurtaralım diyor.
He.
Çok iyi yere.
Roma'nın Fatih'i.
Zeki de o da kafayı nasıl vurduğunu şaşırmış zaten.
Garibanlar la adamlar, belli.
Ben hiç böyle bir kafa yapmazdım, böyle şeyler yapmazdım diyor Zeki.
Bulgar insanlar da iyi insanlar olur genelde. Ondan dolayı gariban adamlar. Çok da.
Ben anlamam abi, ben ne abi. Bize öyle abi acımayacaksın kimseye. Acıyanı acıyorlar.
Bulgarları.
Gol çekti.
İspanya mesela bak ne yaptı Türkiye'ye, bakma 60. dakikadan sonra adam çıkarttı oyuncuları.
Tamam bize tamam lan 8'den sonra atmayın lan tamam.
Dedi. İspanya, harbi İspanya bu arada vallahi Türkiye öyle yaptı bak. 60'tan sonra oyuncularını alan çıkarttı. Dedi bunlar dedi iyi ülke dedi. Biz seviyoruz İspanya dedi.
İspanya bizi sever.
Ama İspanya'nın oyuncuları çok iyi. Zaten Barcelona'nın şeylerine baktım da İspanya'dan başka zor.
İspanya'da iyi oyuncular var. Zaten yiğidi öldürüp hakkını yemeyeceğim. İspanya'da çok iyi oyuncular var şimdi.
Var var.
Bizim ülkemizde de var şu an ama.
Milli formayla
Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi de unutmayın bu arada.
olduğu gibi yine.
10.000 olmamıza çok az kaldı.
Aha müthiş pas lan. Aç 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 oyunu aşağı aç.
Müthiş bir pas geldi. Bunun şerefine bizi takip edin. Bak buradan da gol geliyor. Haberiniz olsun diyecekmişim.
Kaleci
Ah! Be.
Çok belliydi oraya pas atacağıma ya.
erken terk etti. Altı pası kale sahasını.
Şimdi geri geldi, hemen baskıyı kurdu Salih'e.
Çok güzel.
Adamlar garibanla çıkamıyorlar la.
Ne yapsın? Bir oynamaya başlasam böyle oynasa bizimkiler iyi oynuyor.
Fırsatını yarattı Merih Demiral. Kanatta Oğuz Aydın.
Bir özgüvenleri gelse tamam.
Ferdi Kadıoğlu.
Bak neler yapıyorlar gördün mü?
Dakikadır kenarda bekliyor Samet ve
Ya Samet Akaydın'a nasıl gene sıra geldi?
Ya gelsin bir de o atar o ya.
Bu Samet nasıl oynuyor her seferinde adam.
Abi şu teknik direktöre dua etsin vallahi. Aha.
İrfan kontrol.
Aferin lan.
Çalım şimdi yükseltti Oğuz'a doğru karşıladı.
Çok iyi attın. Bir bunları iyi yapıyor biliyor musun İrfan?
Bu Montella'nın Samet Akaydın aşkını çok beğeniyorum ya. Yani adam biri demiş ki la demiş Montella'dan Samet'in Montella'nın elinde görmemesi gereken bir şey falan mı var demiş
Abi adam demek ki bir ışık görüyor adamda.
İyi çıktı Bulgaristan bu baskıdan.
milletin. Adam her sene milli takımda.
Reis Sofya deplasmanında.
Adam demiş ki artık demiş bana göre dünyanın en iyi forveti.
Savunma arkasına doğru bir ıska orada.
Aha.
Oğuz ceza sahasında.
Tamam.
Şimdi içeri.
Tamam vur! Ve gol!
İrfan!
100 yıl, 100 yıl. <laughs>
Aferin lan size.
İşte bu.
Aferin lan. 6 tane hemen intikam aldık tamam.
Oh be.
Sıkıntı yok.
Oh be. Altıyı çaktık, rahatladım.
<laughs> Yok.
<laughs> Vallahi ben rahatladım.
Geçenki maça misilleme oldu.
<laughs> Yok ben rahatladım.
Ama bu gariban olan da Bulgaristan oldu. Garibanlar oldu.
Yapacak bir şey yok abi.
Bu skor.
Araya kaynadılar artık.
Offside yok.
Offside da yok.
Offside yok yok. Çok temiz.
Oğuz iyi bencillik yapmamış Allah'tan.
Aynen.
Kaleyi de vurabilirdi.
Sol tarafta daha
Harbi güzel vurmuş da İrfan. Bak topun arkasıyla vurmuş biliyor musun baba?
İkinci
Hayır hayır ama Oğuz'a ben dikkat ediyorum yani.
Aynen.
Sol çizgide.
Evet.
GG geçmiş olsun. Bitti abi. Tıraşladık.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ben yeneceğiz dedim ilk yarı. Ne kadar 1-1 bitse de ben yeneceğimize emindim. Bu kadar fark atacağımızdan emin değildim sadece. <laughs> İyi fark attı.
Vallahi 2-3 tane atar diyordu herkes.
He?
2-3 tane yaparız diyorduk.
Yani çok iyi oldu. Aradaki en azından şu gol averaj farkını da ortadan kaldırmış olduk.
Bir de İspanya'dan 6'ya yememizin de karşılığı oldu ama gariban olan Bulgaristan oldu.
Yani
<laughs> Yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey yok. Bir de Gürcistan'a çakar geçeriz 3-4 tane de. Allah bereket versin.
İnşallah, inşallah.
Yapıştır gitsin. Yaz. Gürcistan'a da en az 3-4 tane çakarız.
Hadi bakalım.
Bak ben söylüyorum abi, biz Gürcistan'ı da alırız. Ben şimdiden söylüyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bakın.
Arkadaşlar son 60 abone kaldı.
Lütfen. Son 60 abonemiz kaldı.
10.000 yapalım.
Yani 10.000 yapmamıza.
Ama önce bu gecenin
Yani sizden rica ediyorum. Beğeni tuşlarını da tıklarsanız bizi memnun etmiş olursunuz. Emeklerimizi boşa çıkartmamış olursunuz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
için.